Merhaba arkadaşlar, Men- Mensur Özer'le yeni bir seri programa başlıyoruz. Mensur Mutfakta adlı ye- yeni yemek programımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni bir lezzetlerin tadına bakacağız. Kendimiz burada bir şeyler lezzet yapmaya çalışacağız kafadan. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, ben de merak ediyorum.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere açtım, sarmaşık güllere açtım, öptüm sevdim.
Bugün yine bayağı artist gibiyim. <laughs> Ne? Şimdi arkadaşlar, şimdiki yeni lezzetlerimiz arasında ilk deneyeceğimiz şey, e, görmüş olduğunuz burada lokumlu pişmaniyeli pişmaniye tost yapacağız. Bu da ekmek. Sucuk ne oldu? Evet arkadaşlar, yeni e, e, tostumuza baş, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tostumuza başlamadan önce tabii benim en iyi imajım gözlüğüm tabii. Mensur Özer gözlükleri. Görmüş olduğunuz gibi e, Mensur Özer gözlüklerini takıyorum. Evet, yeni imajım arkadaşlar. Beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz e, okey'e basabilirsiniz. Beni yükseltin. Evet arkadaşlar, öncelikle ekmeği öncelikle kesiyoruz ve e, yeni tostumuza başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekmeği önce kestik ve bakacağız bakalım. E, görmüş olduğunuz gibi ekmeği tost makinesine koyuyoruz. Böyle öncelikle ısınsın. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi ekmeğimizi ısıttık. E, ben de merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Şimdi ekmeğimizi açtık, biraz ısındı arkadaşlar. Şimdi lokumlarımızı diziyoruz tek tek. Görmüş olduğunuz gibi. Ben de merak ediyorum bunun tadı nasıl olacak? Güzel mi olacak, kötü mü? Şimdi evet arkadaşlar, şimdi e, pişmaniyemizi koyuyoruz üzerine. Şöyle komple alayım bir dakika, alabildiğim kadar. Şöyle pişmaniyemizi serpiyoruz. Şöyle biraz daha kaldı. Biraz da tadayım arkadaşlar şöyle. Güzel. Pişmaniye de severim, böyle biraz kaldı. Şöyle yerken beni çekin.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Pişmaniye de güzelmiş arkadaşlar. İzmitliyiz, İzmit pişmaniyesi. Herkese tavsiye ederim yani, meşhurdur. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz.
Bakalım nasıl leziz bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Ben tadına bak bakacağım. Evet, şimdi makinemizi ısıya veriyoruz. Diyoruz. Bastırıyoruz arkadaşlar. Bakalım, biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, mezemizi hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi kolamız. Burada da kutu kolamız. Pişmaniyemiz, lokumumuz var. Burada bisküvit. Burada da halleyimiz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, güzelmişti pişmaniye. Ben bir kolayı önce bir açayım. Şimdi arkadaşlar kolamızı dolduruyoruz. Tabii kolayı birdenbire doldurursak arkadaşlar, isteyene kutu kolamız var, isteyene bisküvit atıştırma. Ben zaten şimdi biraz atıştıracağım zaten arkadaşlar. Şimdi tostu açıyoruz. Bayağı da ısınmıştır bu. Evet, bayağı da kurumuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı ısınmış yani. Bunu alıyoruz. Şurada e, öncelikle keseceğiz e, tostumuzu. Tostumuzu öncelikle kesiyoruz. Biraz sıcak. Nusret gibiyiz biz de var ya. Nusret'le beraber aslında et işi yaparız ama bilmiyorum, ileride belki arkadaşlar kasap şey, şey et de pişiririz. Sucuk da yaparız yani, onu da baklavanın tadına bakarız. Baklava da olur. Oo, sıcak sıcak vallahi harika gitti ha. Sanki et kızarttık <laughs> arkadaşlar var ya, bonfile gibi, pirzola gibi oldu. <laughs> Neyse. Oo, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz daha şöyle içine bakın. Lokumlu pişmaniyeli tostumuz arkadaşlar var ya, harika bir şey çıktı ya ortaya var ya. E ben, ben de var ya ilk kez böyle bir şey yaptım arkadaşlar var ya, bilmiyorum nasıl bir şey oldu. E ben e, öncelikle şuradan biraz halle ısıracağım arkadaşlar. Sizin için biraz şunun bir tadına bakayım bakalım nasılmış. Ben her zaman biraz yemeklere mezeden başlarım. Tabii kolamız da var burada arkadaşlar, az bir şey de kola içeyim. Güzelmiş. Çok sevdiğim bir şey halley. Bakalım. Hmm, vallahi harika gidiyor. Hmm. Evet, güzel arkadaşlar. Bu burada dursun. <clears throat> Burada İzmit pişmaniyesi var. Çok güzel. Hatta sizin için ondan da biraz alıyorum. Şöyle beni biraz çek. Yerken arkadaşlar pişmaniye bakın, görmüş olduğunuz şunun görüntüsü yeter ya. İz, İzmit'in bakın en kral pişmaniye. Hmm. Vallahi sizin için yedim arkadaşlar. İsterseniz lokumun da tadına bakabilirim. Burada bisküvit yiyeyim sizin için. Bakın bisküvit. Hmm. Görmüş olduğunuz gibi lokum. Lokum da harika arkadaşlar. Bakalım sizin için ısırıyorum. Hmm, böyle sert. Hmm, ısıramıyorum. <laughs> Hmm. Zor koptu arkadaşlar, var ya, işte yaşlandık artık. Şimdi arkadaşlar tadına baktık bunların. Şimdi arkadaşlar sizin için bunun tadına bakacağız. Biraz daha üstüne şöyle kola içeyim.
Şu drink
Az bir şey kola içeyim üstüne arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kez bir tost yaptık sizin için. Evet arkadaşlar, Mensur Mutfak'ta yemek programının yeni bir program sizin için yapıyoruz şu anda. Sıfır kilometre. Ee, bakacağım arkadaşlar nasıl olmuş diye. Pişmaniyeli e, lokumlu tost arkadaşlar. İlk kez yiyorum bu böyle bir tost. Hayatımda ilk kez böyle bir tost yiyorum. Bakalım nasılmış. Hmm. Güzel. Fena değil. Vallahi güzel, çıtır çıtır gidiyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Mensur'un eline sağlık. <laughs> Çok güzel yapmış. <laughs> Ne? Tost çok güzelmişti. Harika. Çok güzel. Üstüne bir, bir biraz daha kola içiyorum. Son kez arkadaşlar bir, biraz daha pişmaniye yerken ben seyredin. Arkadaşlar pişmaniye var ya, çok harika bir şey. Döküldü. Onu da yiyorum bakın arkadaşlar. Hmm. Vallahi pişmaniye harikaydı. Hadi arkadaşlar iyi geceler, iyi akşamlar. Videomu seyretmeyi beklerim. Beni seyretmeye devam edin. Beni yükseltin yine tekrar. Abone olmayı unutmayın. Benim abonem olun. Daha seyretmek istiyorsanız, programımızı devamını gelmesini istiyorsanız beni seyretmeye devam edin arkadaşlar.